Kolay gelsin.
<laughs> Merhaba, selamünaleyküm. Hoş geldiniz Nurten ve Ufuk'un hayatına. Görüyorsunuz Nurten'i. Böyle uğraşıyorum. Siparişlerim vardı. Tavuk siparişlerim. Onları şimdi pazardaki arkadaşlar var. Onlara götürüyorum. 5 tane. Abla dedi, bizim hanımlar dedi temizleyemez. Temizleyemezlermiş onun için. Şimdi bu tavuğun ödü oluyor, değil mi Ufuk? Her şeyi çok düzgün temizlemek lazım. Böyle. Bugün bunlarla uğraşıyoruz. Evet, şimdi başlıyorum. Hazine buluyorum. <laughs> İnşallah bir gün bana milli piyango çıkacaklar. Şimdi ben milli piyango çıkması istemiyorum bana. Ben neyden gelen ne para olurmuş bu? Ne derler? Haydan gelen Kuyuya gidermiş.
Kuyuya gider.
Boş. Ben milli piyango istemiyorum. Çok dikkat etmek lazım bunun içerisine alırken. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Ben de 2-3 seneye kadar şey değildim. Hani annem yapardı ama ben tabii ki öğrendim. Yani her şeyi öğrenmek lazım diye düşünüyorum. Böyle bu şekilde. Yapacak bir şey yok. Bunları vereceğim. Aslı'ya test kitabı alacağım. Değil mi Ufuk?
Hı.
Kızıma test kitabı alacağım. Söz verdim. İyice temizliyorum, yıkıyorum. İçerisine
Şey almaya geldin mi?
O pantolonunu çıkartırsın. Heh. Şuradaki de şurada. Ya ben çok temiz yaptığımı söylerler. Hiç dağıtmam ben. Hem de hiç. Fabrika gibi insan. Nereden sevdim o zalimi. Şu ağzı da keseriz. Nereden? İnsan bir iş yaparken niye burnu ve kulağı kaşınır? Falan gibi olur böyle. Nereden sevdim o zalimi.
Ben kartımı sevemiyorum.
Niye?
Poşet var.
Ne varmış?
Poşet.
Aslı poşetleri yırtma. Bu arada biz bugün Ufuk'la şey yapamadım, çekmedim. Bu arada arkadaşım vardı biraz önce. Hem arkadaşım hem akrabam. Benim 30 yıllık arkadaşım kendisi. Bizdeydi, şu anda annem girdi oturuyor. Bunları temizliyorum diye az anneme çıktı. O vardı, onunla oturduk. Ondan önce biz çarşıdaydık değil mi Ufuk?
Evet.
İşlerimiz vardı. Ondan sonra kuşları bir araya koyduk. Artık inşallah torunlarımızı bekliyoruz. Böyle. Ondan sonra kayısının altını falan biz devamlı temizliyoruz onların. Sularına bakıyoruz. Şey falan döküyoruz. Vitaminleri falan var onların. Böyle. Bakın çok temiz yaparım. Hem de çok temiz. Aha Ufuk. Bu şekilde. Şimdi ben bunu bir yıkayacağım. Ama üstünün derisini istemeyenler oluyor. Ben de derisini sevmiyorum tavuğu. Öyle. Yok adam diyor ki bu tavuklardan almayın diyor. Bu arada bunu ben biraz biliyorsunuz bir ay önce almıştım. Almayın diyor. Kasabın kendisi de kesip yani göster Ufuk. Kendisi de göstermiyor vallahi. Aynı tavuğu kendi de almış. İnsanlara kendisi pahalı pahalı satacak ya. Bildiğiniz şeylerden alın.
Zam gelsin diye istiyor da.
Şimdi evet ödünü temizlemeye çalışıyorum. Şu şekilde. İlk önce bağırsaklardan ayırıyorum. Ondan sonra ilk önce şurayı bir alayım. Şu köşede dursun.
Kanka ne haber?
Aslı, anan iyi doktor olurmuş bu.
Hı.
Genel cerrah.
<laughs> Şey YouTube'a böyle çekiyor ameliyat sırasında.
<laughs>
Ha?
<laughs> Ameliyat sırasında YouTube'a çekiyor.
Aslı sen ameliyatlarda beni...
<laughs> Evet şimdi.
Ha?
Dalaklar.
Ay buraya annem, şu bağırsak işiyle annem uğraşsın. Lütfen anamı çağırın.
<laughs> Şimdi böbreği çekiyorum.
Annem siz ameliyatı... Sen nasıl doktor olmayı düşünüyorsun Aslı?
Bu bardak <laughs> aslında bu bademcikler fazla burada.
Ben <laughs>
Ha? Kaldırın şunları atın falan. Bakın ödü çıkardım.
Le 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 vıy vıy.
Öd şu. Bakın öd şurada kaldı. Hiçbir şekilde dağıtmadım.
Gel halacığım. Vıy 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 vıy.
Allah Allah. Sen halayla ne anlarsın? Bakın maşallah. Benim baktığım tavuklar.
O ne? Ne o?
Ciğer.
Ciğer. Kalbi niye büyük değil?
Ne?
Kalbi niye o kadar küçük de ciğeri büyük?
Bu da taşlı.
Neyse ben parçasını yiyeyim.
Bu yüreğimiz burada. Evet.
Vıy.
Aslı, test kitabının parasını çıkardım kızım.
Ne? Tamam.
Kaç test alacaktın? 8 tane.
8.
Ablaları benim çocuk kızım.
Sınavlara hazırlanıyor. Annesi de ona kurban olur. Kars'a giderim Kars'a. Şimdi hayvanlarımızı bile besleyeceğiz değil mi Ufuk? İnşallah. İşte bunu da böyle dağıtmadan
Öp kartını alayım.
hayvanlarımızı da besleyeceğiz.
Anne kartımı çıkarayım mı?
Bu taşlığın içinin de temizlenmesi lazım. İşte herkesin harcı değil bunu temizlemek. Değil mi? Bakın taşlığın içinde bir şey olur. Onu çıkartırsınız. Böyle tertemiz olması lazım. Bazen aldığınız taşlıkların içine de dikkat edin. Evet Ufuk, bunları şimdi güzelce götür. İleride kediler var. Götür kedilere ver. Dur bekle azıcık. Göstereyim nasıl temizlediğimi. Şimdi bekle azıcık. Dur dur azıcık canım. Biraz da görüşürüz. Durdurmamış mıydın? Sen tekrarını mı aldın?
Evet.
İşte bakın. İsterse şöyle hemen tutsun, oturtursun, tepsinin içine pilav şey koysun. Ah tertemiz ah. Tertemiz. Otur kızım. Horoz mu yoksa bu? Aha. Bakın. Çok güzel yaptım. Bakın. İçinin taşlığı maçlığı hardadı. Her malzemesini ver. Heh. Böyle malzemelerini de ver çocuğum. Heh. Ötekilerini de koydun mu hepsini?
Evet.
Tamam. Hiçbir şeyler kalmaz. Hiçbir zaman almam zaten de. Aha. Tamam mı Ufuk? İçine koy. Kendileri pişirsinler. Afiyetle yesinler. Helal hoşlar olsun. Ah. Bunları da poşete koyalım. Poşet nerede canım? Getiriyorum. Kaç dakika oldu Ufuk?
7,5 dakika falan.
Ondan önceki mi?
Hepsi. 6 küsür öbürküydü.
He?
6 küsür öbürküydü.
Biraz. Heh. Çünkü kendileri yapamazmış, bilmiyorlarmış böyle ötlerini temizlemeye, taşlıklarını. Bak şöyle bakın maşallah. Aha, ikisini de burada temizledim. Bakın. Ay maşallah. Leğeni tertemiz yıkayayım, içinde götüreyim. Heh. Heh, öyle yaparız. Şöyle.
Temizlik.
Temizlik benden sorulur. Yılbaşında ben neyle girdim Ufuk? Temizlik yaparak, iş yaparak girdim. Kendimi tutamıyorum.
Biri beni durdursun artık.
He?
Biri beni durdursun artık.
İyi, tavuklarım bitti.
Kartof.
Götür göster abisi. Göster.
Kayısı.
Bak göster.
Kayışı. O bize darıldı bugün. Yeri değişti ya. Kayısı de darıldı bize. Kayısı.
Kars'a giderim Kars'a.
Kartof.
Ulan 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 da.
Limon nerede? Limoş. Limoş. Limon, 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 limon. Gel. Limon.
Limon, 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 limon.
İşte. Normalde dediler erkekle dişi yan yana geldiğinde kavga ederler dediler de.
Yavaş geliyorlar.
Kavga eder dediler de.
Evet.
Bizimkiler anlayışlı çıktı. Kavga etmiyorlar.
Benim yakışıklı oğlum kimi oğlan bulup benim limon. İndiki kalk görsen mi? Erkek kaçır kızdan. İndiki kızdan. <laughs> Şimdiki erkekler korkur evlenmekten. Her şey pahalı. Ne yapsınlar? Allah yardımcılar olsun sevenlere, evleneceklere. Allah büyük.
Kartaf da diyor vazgeçelim. Yem parası mem parası vazgeçelim. Bakamayayım diyor.
Yok dedim ben bakarım size. Ben ona dedim. Size bir şey söyleyeyim mi? İnanın yani bakın ne kadar eziyet olduğunu. Normalde dışarıda temizleyecektim de. Şey da. Ufuk sen ne yapıyorsun Allah'ını seversen? Kedi orada Kola ister.
Canım birdenbire. Aynen.
Sizin o kokoreç dediğiniz yediklerinizi biz Kars'ta yedik bir derenin kenarında. Ondan sonra gidiyor orada gazları temizleyir. Gazların tüyünden tük yapırıq. Yastık yapırıq tükünden. Ondan sonra güzelce mi bağırsaklarından da sizin o kokoreç dediğinizi biz yapırıq. Nasıl temizleyirdi annem, nasıl temizleyirdi.
Ama biz onu kızartırdık yağda. Şimdi onun adı kokoreç. Gene bizim orada yapırlar canım, gazın bağırsağından. Her şey bir şifa.
Rasat aktif mi? Rasat.
Benim telefona baksana.
Duydunuz zilin sesini. Buraları temizlemeden gitmem. Şimdi gideceğim pazarcılara vereceğim. Ondan sonra bunları makineye atayım. Burada. Bir gün benim arkadaşım dedi ki, Nurten dedi resmen elinde yıkadım dedi tabakları. Ben tencere koymuyorum bu arada. Dedim ben öyleyim dedim. Dedi resmen dedi yıkadın öyle koydun dedi. Nereye çekiyorsun canım?
Sen.
Tepem mi çerçeden kimi geldi? Pazardakiler ne diyor? Bak diyorum çalışmaya geldim. Geldin mi geldin mi gel diyorlar bana değil mi bu?
Aynen.
Bu benim tavuk getirdiğim ne demiş arkadaşım senin kızı?
Hayran, hayran kaldım ablaya.
Ay teşekkür ederim. Ben diyorum CD midi çıkartayım. Ha. Çok sevmiş beni. Hemşire olacak işte. Olmuş da atanmayı mı bekliyor? Değil mi? Şeye girmişti. İnşallah Allah'ımız bütün okuyanlara ya Rabbim, bütün bekleyenlere.
Kefir alır mısın?
He?
Çilekli kefir.
Çilekli ne?
Kefir.
Çilekli kefir alır mısın?
Alırım oğlum. Migros'tan alırım onu, büyük alayım sana.
Çilekli kefir mi var ya?
Ben alıyordum ya bırak.
Almıştık, içmiş mi?
Enes anneyi aldın içtin mi oğlum? Annen geçen gün almıştı, içtin mi sen onu? Geçen aldığını içtin mi?
Evet.
Bunları elimde yıkayacağım. Dur. Kaç dakika oldu canım? Yani öyle olsun ki reklam koyayım ona seyf diyeyim.
15 dakika falan oldu toplam.
He?
15 dakika falan.
Bulaşık makinesini de açak hele gidelim.
Ne oldu lan? Niye bağırıyor? Yanına geldi diye bağırıyor.
Bakın bakın hele bakın. Ay maşallah, ay maşallah.
Baba yanına geldi diye bağırıyor.
Kim?
Kayato. Ne oldu? Ne oldu? He? Limon. Limon, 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 limon. Kartof, kartof, kartof.
Soba yanır mı bu? He? Ufuk.
He.
Soba yanır mı?
Yanar şimdi.
Hele baksana yanır mı?
Ha, bulaşıkları da bitirdik.
Bugün domatesli bulgur pilavı yapmıştım. Biz çarşıya gittik geldik sabah 10'dan gittik. İşlerimiz vardı. Kimlik mimlik yenilettirdik değil mi bu?
Hı.
Gitmiştik. Aa, Enes! Bunu da kedilere bak hayvanlarımızı unutur muyum ben? Götürek verek. Bak bugün onlar daha faydalandılar ya. İşte yesinler. Helal hoşlar olsun. Öyle şey onları yaptık. Geldim Aslı dedi anne ben domatesli dedi şey istiyorum. Pilav. Bulgur pilavı.
Baba, çift o şeyini al.
Hı?
Çift atmaya da bunun şeyini al.
Onun şeyini bulabilirsem alırım, tamam mı?
Onun şey.
Bu şimdi şöyle dursun.
Satılıyor.
Ne diyor?
O tabancasının mermisi kaybolmuştu.
Enes ondan yatağın bazanın altında yok muydu ya? Biraz deterjan döktüm kuşlara giderken. Evet yaptık. Aygazım falan silmiştim. Bu şekilde. Evet ben gidiyorum artık pazara tavukları vermeye. Çok yoruldum. Öyle işte. Bugün bulgur pilav falan yapmıştık. Onları ben çok elimi siliyorum yani onun için onları yap. Enes balon şişirmeye çalışıyor. İnsanlar da yanlış anlayacak. Balonu şişiremiyor. <laughs> Şişiremiyor balonu. Şişirmesiyle puf diye gidiyor. O da yanlış bir ses çıkartıyor çocuk. Yanlış anlayacaklar. Geldim Aslı benden yemek bekliyor ya. Çerez eline almış şuraya oturmuş çır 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 yiyor. Dedim ne yapıyorsun kızım? Dedi yemek bekliyorum anne. Dedim kızım yemek hazırdı. Öyle işte yedik içtik tavuklarımızı arkadaşım geldi kuşlarımızı yaptık altlarını falan. Suzan diyor ne güzel ilgileniyorsun Nurten ben hayatta uğraşmam dedim. Kız o iş olur mu? Bunlarla dedim uğraşmak kadar güzel bir şey var mı? Ben dedim çok seviyorum. Vallahi helal olsun diyor. Ben olsam diyor mesela hayvanlarla o kadar uğraşmam diyor. Dedim o ne demek dedim onun altı alınacak o.
Yani ben dedim çok seviyorum bunlarla uğraşmayı, bunlara bakmayı. Ay hayatta yapamam diyor. Öyle çok diyen var biliyor musunuz bana? Ne güzel diyorlar uğraşıyorsun. Uğraşıyorum, çok seviyorum ben. Mesela limonun bir huyu var. Her gün çok yemek yiyor. Her gün yem istiyor böyle. Yemi olmayınca bağırıyor. Bir de yerden yemeğe alıştırmışlar onu herhalde. Yani kafesin altında yiyor. Yani anladın mı? Şeyde yemiyor.
Hmm.
Öyle alıştırmışlar. Böyle. Bu da çok hareket Ufuk. Gördün mü? Bu da ile güzel turşumuzu. Fasulye turşusu koymuştum ya. Harika. Ben yerim. Yoğurt da dursun. Pastadan çocuklar yer. Hani sen bunu götür kedilere ver. Ufuk. Kapatalım mı? Şimdi ben gidiyorum. Çok yoruldum. Ben çalışarak başladım yılbaşına. Her zamanki gibi. Hep de öyle yani. Hep bulaşık yıkayarak başladım. Ondan sonra iş yaparak başladım. Benim yılım böyle geçecek herhalde. Her zamanki gibi. Bu bakışa bakar mısınız? Kadir Bey, Hacer ablasına Kadir diyor. Öyle işte böyle başladım ben. Şimdi ben bir tek üstüme montumu çekeceğim. Çıkacağım, gideceğim. Ondan sonra bunları vereceğim. Ondan sonra gideceğim. Kızımın test kitapları var. Onları alacağım. Böyle işte. Ne yapıyoruz? Yine ben yani oradan da işte gideceğim. Karton plastik toplayacağım. Böyle işte. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şu gerçekten bakın 300 izleniyor mesela. İzliyorsunuz yani basın şuna yani. Hiçbir şey olmaz. Para pul istemiyoruz sizden. Lütfen gerçekten gerçekten lütfen bak şu like mıdır like mıdır nedir? Böyle işte bize çok güzel aile diyorsunuz. Ondan sonra bizi çok sevdiğini söylüyorsunuz. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Sizlerin takdirini hala söylüyorum. <laughs> Sizlerin takdirini almak çok güzel bir duygu. Allah razı olsun. Bizi öyle gördüğünüz için teşekkür ediyorum sizlere. Ne diyecektim Ufuk? Abone olmayı unutmuyoruz. Olursanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.